Sinir otu, halk arasında çıban otu, yara otu, damar otu gibi isimlerle anılır. Sinir otunu bizim için değerli yapan tabii ki içindeki yararlı maddeler. C ve K vitamini başta olmak üzere birçok vitamin içeren sinir otu, bunun yanı sıra kalsiyum, potasyum ve fosfor gibi vücudumuz için gerekli olan minerallerin de kaynaklarından biri. Tüm bunların yanında sinir otu gösterdiği antioksidan, inflamatuar ve antibakteriyel özellikler sayesinde de bizi hastalıklardan koruma üzerine tanınmaktadır. Sinir otu çok eski zamanlardan bu yana şifalı bitkiler arasında yer almaktadır. Alternatif tıp olarak anılan bitkisel tedavi yöntemlerinde sık sık kullanılan isimlerden biridir. Hala birçok tıbbi ilacın içine kullanıldığı söylenen sinir otu, kozmetik sektöründe de sıklıkla kullanılan doğal bir malzemedir. Peki neden bu kadar çok alanda kullanılıyor derseniz, sinir otunun faydalarını görünce siz de sebebini çok daha net anlar. Bir türlü bitmek bilmeyen öksürüğün kesilmesini sağlamaktadır. Göğsü yumuşattığından nefes darlığı gibi problemlerin de iyileşmesine destek olmaktadır. Tabii tüm etkileri kış hastalıklarına dair değil bu bitkinin. Kendisi aynı zamanda şu işlere de yaramaktadır. Peki bunlar hangileri? Vücutta oluşan yaraların daha hızlı iyileşmesini sağlar. Çıban gibi oldukça ciddi sayılabilecek cilt problemlerinin bile üstesinden gelmenizde yanınızda yer almaktadır. Bunların yanı sıra sinir otu idrar söktürücü bir etki oluşturmaktadır. Bu özelliği sayesinde vücutta oluşabilen ödem, şişkinlik gibi problemlerin de daha hızlı çözülmesine destek olmaktadır. Bu sayede damarlarımızda birikebilecek plakların da önüne geçmektedir. Damarlar